Özellikle kişinin öncelikle kendisine bir yatırım yapması lazım. Ama yatırım yapmak bir şeyler gidip bir estetik ameliyat et, olmak gibi bir şey değil. Kendi düşüncelerini değiştirmek, kendi kendisi için güzel şeyler, istediği şeyler, hoşuna giden şeyleri yapabilecek zamanı ayırmak, kendisine biraz bir bütçe ayırmak, bunlar çok önemli. Biz bazen bakıyoruz ki erkek bir noktadan ilerlemiş, kadın o noktada kalmış, hatta daha geriye doğru, daha aşağı doğru inmiş. İşte bu konuda erkeğin de sorumluluğu var. Yani kişi kendinden sorumlu olduğu gibi karşısındaki ilişkisi olan kişiden de sorumlu. O kişiyi büyütmek, geliştirmek, o kişiyi güçlendirmek de kendi sorumlulukları içinde. Onun için onun için ne yapabilirim? Birlikte ne yapabiliriz? Kendimizi daha iyi bir noktaya getirmek için veya ilişkimizi daha güçlendirmek için, daha zevkli, daha heyecanlı, çok daha heyecanlı hale getirmek için ne yapabiliriz diye sürekli düşünmesi lazım. Karşılıklı olarak düşünmesi lazım. Hem kendi adına hem karşı tarafın adına düşünmesi lazım. Ama bu sadece düşüncede kalmalı, kalmamalı, eyleme de dökülmeli. Eyleme dökülmesiyle ilgili olarak şu çok önemli. Yani e, yeniliklerle ilgili tabii ki bunların içinde karşı tarafla ilgili ilişki için para harcamak da var, ilişki için yatırım yapmak da var, kendisi için yatırım yapmak da var. Bu okula devam etmek, üniversiteyi bitirmek, özel bir takım kurslara gitmek gibi olabilir, estetik yaptırmak gibi olabilir. Kendisiyle ilgili e, yenilikler yapmak biçiminde de olabilir. Ama sadece fizik görünümdeki yenilikler değil, beynin içinde de yenilikler yapmak veya e, düşüncelerini geliştirmek, felsefe oluşturmak, kendi felsefesini oluşturmak, ilişkilerini güzelleştirmek için ne yapabilirim düşüncesini hep canlı tutmak bu ilişkileri güçlendirmek açısından çok önemli.